Evet, magazin turuna gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, Tarkan muhteşem konserinin ardından ilk nereye koştu? Bülent Ersoy'un takıntılarına bir yenisi daha eklendi. Eda Ece ve Ebru Şahin arasında gerginlikte son nokta ve daha bir sürü magazin haberi izliyoruz.
Magazin turu başlıyor. Sadece İzmir değil, neredeyse tüm Türkiye bu konseri bekliyordu haftalardır. Ancak büyük güne sayılı saatler kala Tarkan'ın sahnesi çöktü, herkesi bir hüzün sardı ama Megastar vazgeçmedi. Stüdyosundan yayınladığı prova görüntüleriyle bu konseri yapacağım mesajı verdi. Tam da şarkının dediği gibi Tarkan'ın yollarına güller döktü İzmirliler. İzdiham daha provanın yapıldığı stüdyonun kapısında başladı. Herkesin beklediği an geldi. Kruvaze yaka ceketi, kovboy botları ve her zamanki gülümsemesiyle sahne üzerinde belirdi Tarkan. Saatler öncesinden alanı dolduran milyonların sesi kulakları sağır etti. Alanda 2 milyondan fazla seyirci, çevredeki evlerin balkonlarında ve kafelerde binlerce kişi vardı. Türkiye'de daha önce hiç görülmemiş kalabalık böyle görüntülendi. Tarkan bu kalabalığa şarkılarını söylemek için hiçbir ücret almadı. Ve konserde gözyaşlarının sel olduğu o an Tarkan'ın en sevilen şarkılarından Unutmamalı'nın introsuyla birlikte Barkovizyon'da Ulu Önder Atatürk'ün yüzü göründü. Alkışlar, çığlıklar ve gözyaşları birbirine karıştı. Tarkan'ın İzmir'in 100. Kurtuluş Yıl dönümünde verdiği konser bir de rekora imza attı. 2 milyondan fazla insanın katıldığı halk konseri tarihin en kalabalık 5. konseri olarak kayıtlara geçti. Alanı dolduran milyonlar Tarkan'ın söylediği İzmir Marşı'na hep bir ağızdan eşlik etti. Anın heyecanıyla gaza gelen bir dinleyici kendini sahneye attı ama daha Tarkan'a yaklaşamadan güvenlik görevlilerinin engeline takıldı. Son zamanlarda gördüğümüz en coşkulu, en hareketli, en şık Tarkan vardı sahnede. Bir an bile yerinde durmadı. Sahnede ayak basmadık yer bırakmadı. Seyircisi onu özlemişti ama Tarkan sanki daha çok özlemişti hayranlarını. Konser bittikten sonra kulisine gitti ama dayanamayıp 1-2 dakika sonra geri döndü. Kapanışı ise seyircisini öperek yaptı. Tarkan sadece seyirci rekoru kırmakla kalmadı. Sosyal medyada da dünya trendleri listesine ikinci sıradan girdi. Tarkan'ı ilk tebrik edenler arasındaysa sen çok yaşa diyen Cem Yılmaz vardı. İzmir konserinin yankıları sürerken evine dönen Tarkan'dan yeni paylaşım geldi. Ailesiyle bir pozunu paylaşan Tarkan'ın o paylaşımına binlerce beğeni yağdı. İbrahim Tatlıses Kuruçeşme'de hayranlarının huzuruna tekerlekli sandalyeyle çıktı. Kuruçeşme'deki ilk şarkı Müslüm Gürses klasiklerindendi. Tatlıses geçtiğimiz günlerde Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında yanan aracın içinden son anda çıkarılmıştı.
Geri gidelim lütfen.
İbrahim Tatlıses hayatında yaşadığı birçok olay üstüne kıl payı hayatta kalmasını her seferinde dile getiriyor. Bu konserde de hayatta mucize eseri kaldığını söyledi İbo. Mucize eseri hayatta kaldım.
Ladies and gentlemen. Mını ha. Mını ha mını. Huzurlarınızda olmaktan Yüce Allah'ıma önce şükrediyorum, şükranlarımı iletiyorum. Onu tanımayan bence kul değildir. Onu tanımamazlık etmek mümkün değil. Onun mucizelerini ben yaşıyorum ve yaşamaya da devam edeceğim inşallah. Çünkü öyle mucizeler yapıyor ki yani ben bile kendi kendime diyorum ki Allah Allah. Sen yine ayaktasın ve seyircinin huzurlarındasın. Yani o kazadan nasıl çıktım ben de anlamış değilim. Ben bir baktım ki ayaklarım dikilmiş, uzanmışım yerde. Beni kim o hale getirdi, nasıl o hale geldim ben bilmiyorum. Allah işte diyor ki meleklerini gönderiyor. Diyor ki siz gidin ona kaya olun. Araba sürekli gelip kayaya çarpıyor duruyor. Ve şu anda buradayım. Şükür ya Rabbi. Allah'ım sana şükürler olsun.
İbrahim Tatlıses seyircisiyle bol bol düet yaptı. Onur Büyüktopçu yeni Kutsal Damacana'da rol aldığını açıkladı. Bir yanlış anlaşılmayı düzeltti.
Yani ben Kutsal Damacana 4 dedim ama Kolpaçino 4 diye yazdılar basında da. Hatta Şafak Sezer'de bunun esprisi oldu. Şimdi dedi Kolpaçino yazmak zorundayız dedi. Dedim abi yaz oynarım.
Çekimler şahane geçmiş.
Gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu ama çok güzel bir film geliyor Kutsal Damacana.
Ne zaman bitti çekimler, ne kadar sürdü?
Vallahi geçen hafta bitti ama ben de bittim. Bayağıdır da film çekmediğim için o yoğun tempoya, çünkü biz sabah 6'lar, 7'ler falan filan. Ama güzel bir film çıktı.
Sete kebaplar gelmiş, köfteler gitmiş. Şafak Sezer onu elleriyle beslemiş.
Bol bol yemek yedik. Kebaplar, kokoreçler, Allah!
Biraz kilo almışsınız.
Bayağı bir haftada aldım. Ne güzel vermiştim.
Biraz.
Yani 2 haftada tabii yiye yiye. Şafak sağ olsun eli çok açık. Bütün o yapıma, ekibe bayağı güzel şeyler yedirdi.
Yani güzel zaman geçirdiniz yani.
Güzeldi. Çok.
Şahan Gökbakar'ın eşine bir okulun önünde rastladık. Çocuklar okulda olduğu için okul önünde anne olarak çok heyecanlı hemen içeri girdi. Bu düğüne yıldız yağdı. Sinema ve dizi sektörünün yıldız isimleri bu düğüne adeta akın etti. Ünlü oyuncu Umut Kurt ve sanat yönetmeni Melisa İnci dünya evine girdi.
Sonsuza kadar evet.
Gelin Melisa İnci ve damat Umut Kurt çok heyecanlı, davetlilerse adeta şıklık yarışı içindeydi. Burcu Biricik. Emre Yetkin Biricik eşi Burcu Biricik'e hayran hayran gözlerle baktı gece boyunca. Trafik biraz dert olmuş.
Erken gelmeye çalıştım ama gelemedim galiba. Benlik kişi kalmadı galiba düğünde.
Yok canım, düğün daha yeni başladı.
Evet. <laughs>
İkili çok şık ancak kostümde biraz eksik varmış.
Bence hiç almayın, daha ayakkabılarımı falan hiç şey yapmadım. Giymedim. Ama şey...
Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Gazete için ben de bir fotoğraf alayım.
Poşetlerle mi? Poşetlerle.
Pelin Akil ikizlerle evde herhalde. Anıl Altan tek başına düğünde.
Eşim yanımda değil. <laughs> Fark etmişsinizdir şu anda nerede diye sorabilirsiniz. O da provası var. O da sonrasında Umutların yanında olmak için koşturup gelecek. İkizler de evde anneanneyle beraber.
Anıl Altan erkek tarafıymış.
Erkek tarafıyım galiba. Melisa ile yüz yüze tanışma fırsatımız olmadı. Umut'la da yeni tanıştık. Şimdilik erkek tarafı. Düğünle gösterecek <laughs> bakarız. Tamam.
Hazal Kaya göz kamaştıran bir şıklıkla katıldı. Gözler üzerindeydi. Onun da yüzü gösterilen ilgiden gülümsüyordu.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bu arada şeyde soralım, nasıl gidiyor efendim hamilelik her geçen gün?
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Biraz daha yaklaşıyoruz.
Keyfimiz yerinde, evet. Keyfimiz yerinde. Daha çok küçük var bayağı vakit. Bakalım, bekliyoruz.
Muhabirler Hazal Kaya'dan evlilik tavsiyesi istiyor. Cevaba dikkat edin lütfen.
Ay ne tavsiyesi vereyim? Ben evlilik tavsiyesi verecek adam buldunuz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
İsim düşüncesine girdiniz mi peki Ali Bey'le birlikte? Düşünüyor musunuz, bakıyor musunuz?
Düşünüyoruz yani. İlk ismi Leyla kesin de ikinciye bakıyoruz daha.
Buldunuz mu?
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hande Doğandemir siyahlar içinde. Karalar bağlamış sanmayın. Çok mutlu. Ancak Furkan Palalı ile sevgili değilmiş.
Çok güzel bir düğündü.
Onların da çıkışında Furkan Bey'le birlikte çıkış yaptınız.
Evet.
Konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Furkan arkadaşım çok nazik biri olduğu için beni arabaya bindirirken yardımcı oldu. Olur öyle şeyler, öyle sanmış olabilirsiniz ama hayatımda biri olursa ben zaten hiç saklamıyorum.
Rıza Kocaoğlu'nun ağzını bıçak açmadı. Ancak beyefendi jilet gibiydi. Neyse, bıçaklar jiletler bir yana, ses verelim geceye.
Projeleri konuşalım. Özel hayat harici.
Teşekkür ettim.
İki proje birden.
Deneyimli oyuncu Bennu Yıldırımlar her an yağmur yağar diye pardösüyle gelmiş düğüne.
Teşekkürler.
Merhabalar, nasılsınız Bennu Hanım?
İyiyim, sağ olun. Çok mutluyum. Arkadaşımızı evlendiriyoruz.
İyi dileklerinizi alabilir miyiz? Çok kısa.
Genç çiftimize başarılar, sağlıklı, mutlu, güzel yıllar diliyorum.
Meltem Cumbul gecenin en gülümseyeniydi. Gülmek ona yakışıyor.
Dilerim güzel, mutlu bir düğün yaşarlar. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Siz de İngiltere'de olacaksınız. Amerika'da olacaksınız sanırım.
İngiltere'de olmayacağım, evet. Ne için?
Orada
Bu gece buradayım. Çok mersi, sağ olun.
Serkan Altunorak gelin damadı nikah memuruna evet dediği ana yetişemedi.
Çekimdeydim, anca setten anca gelebildim. Bir de trafik gerçekten bugün felaket. Aslında her zaman öyle de alıştık herhalde.
Ve gecenin en mutlu çifti gelin ve damat hanım çok heyecanlıydı.
5 saniye önce evlendiğim için hiçbir şey söyleyemiyorum. Çok heyecanlıyım hala.
Ya biz aslında daha da erken evlenirdik de bu pandemi vesaire çok zordu biliyorsunuz. İşte geçti şükür, atlattık bunu. O yüzden de hemen Nikahımızı ilk fırsatta yaptık arkadaşlar.
Evlilik teklifi çok sıradandı.
Gayet normal ve kendi alanımızda, kendi arkadaş ortamımızda bir anda gelen bir evlilik teklifiydi. Çok erken olmasına biraz şaşırmıştım ama bizim zaten ilişkimiz hep böyle, hani hiçbir şey aceleye getirmediğimiz ama aynı zamanda her şeyin çok çabuk hızla geliştiği bir evlilik süreci oldu. O yüzden yani biz bu süreci çoktan kendimize alıştırdık aslında.
İkinci sayfa magazin dünyasının gündemini belirlemeye devam ediyor. Hakan Bilgin motosikletçi oldu.
Bir arkadaşımızın doğum günü vardı, oraya geldik. Şimdi çıktık işte.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Var mı yeni projelerde? Uzun süredir de ekranlarda göremiyoruz sizi.
Tiyatro yapıyoruz. Televizyonda Yalnız Kurt dizisinde oynayacağız bu sene.
Kaska röportaj vermek istemeyen Hakan Bilgin kaskını çıkardı, saçlarını düzeltti ve müjdeler verdi.
Bu arada başka filmler de çektik. Onlar da Aralık'ta çıkacak. Hadi Hayırlısı diye sevgili Cengiz Küçükayvaz'la bir film çektik. O da çıkacak falan. Böyle keyifli işler yaptık bakalım. Seyirciyle buluştuk.
Çakallarla Dans'ın çekimleri nasıl geçti peki?
Çok güzel geçti. Çok eğlenceliydi.
Sinan Akçıl gecelere aktı. Hakkında kayıp ilanı verilen Sinan Akçıl ortaya çıktı. Bir nefeste 32 proje sıraladı Akçıl.
Artık biraz eski isimlere biraz son verdim. Ya gördüğün gibi hem işte yeni arkadaş Talha var, Aleyna var. Şimdi onlarla yemek yedik zaten. Onlara yeni şarkılar yapıyorum. Bir yandan da bir eski isimlerle de, yani yıllardır olan isimlerle devam ediyor. Defne var, Samyeli, Ajda ile bir şeyler var. Berkay'la falan olacak ama mutluyum biraz, heyecan lazım ya. Yeni isimler, yenilik iyidir yani. Yeni isimlere daha çok odaklıyım yani. Cuma günü konser var. Çekmeköy konserine hazırlanıyoruz. Tarkan'ın konserine geçer miyiz diye sorarsan zannetmiyorum.
Sinan Akçıl boşandıktan sonra bir süre dinlenmeye çekilmiş.
<laughs> Çok ortalarda gözükmüyorum ilişki anlamında da. O yüzden şu anda duygularıma göre hareket edeceğim. Şarkılar neyi gerekiyorsa, düet gerekiyorsa düet, single gerekiyorsa single olarak devam edeceğim yani. Hani zaman zaman ülkemin duygularına böyle servis ediyorum kendi duygularımı.
MFÖ İstanbul'u salladı. Mazhar Fuat Özkan, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde muhteşem bir konser verdi. Bülent Ersoy gecelerde ortaya çıktı. Bebek'teyiz. Bülent Ersoy bir büyük levrek, iki porsiyon kalamar, ahtapot salata, iki büyük çoban salata yemiş. Afiyet olsun. Divanın yediğinde gözümüz yok. Neler yaptı onu anlatsın.
Bülent Hanım merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun, nasılsınız?
Sağ olun, mersi.
Nasılsınız efendim, neler yapıyorsunuz?
Valla provadan çıktım. Efendim. Burcu Hanım'dan bir yemeğe geldim.
Size Bülent Hanım'dan bahsedelim. Yemeği çok sever. Otomobilde ise takıntılı olduğu tek konu ön koltuk.
Ben öne oturayım. Sonuna kadar.
Bir de gece mekanlarından çıkarken herkese bahşiş verilmesi talimatını verir.
Şeyini, valelerin şeylerini hallettin mi?
Bir de Diva gece sonunda ertesi günün programının üstünden geçer, notları tek tek hatırlatır.
Sen hallediyorsun. Tabii ki. Tamam. Avukat hanım nerede?
Avukat hanım orada. Begüm'cüm.
Bay bay canım.
Burhan Tuncer, sevgilisi Eda Ece ve Ebru Şahin'in basketbol polemiğine girmedi, sessiz kaldı.
Ebru Hanım'ın da maç sonrası bir açıklaması olmuştu. Böyle star olamazsınız.
Ya böyle star olunmaz diye bir açıklama geldi. Böyle magazin gündemini bayağı.
Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Eda Hanım konuya dair olmadı ama Ebru Hanım'ı takipten çıktı.
Basketbol camiasının iki ünlü yengesi arasında sert rüzgarlar esiyor. Cedi Osman'la evli olan Ebru Şahin'in Burhan Tuncer'e yönelik tepkisinin ardından Tuncer'le ilişki yaşayan Eda Ece'nin ne yapacağı merak ediliyordu. Ece, Şahin'i Instagram'da takip etmeyi bıraktı. İki oyuncunun geçmişte aynı seti paylaştığı ve Yasak Elma dizisinde birlikte rol aldıkları ortaya çıktı.
Ay yuh. Ne alaka ya? Bir dakika, sen nereden çıkardın böyle bir şeyi?
Arda Turan dün yaptığı açıklamada futbol kariyerini sonlandırdığını açıkladı.
Saha kenarında yeniden görüşünceye dek. Oyun devam ediyor.
Emine Ün Bodrum'da yaza bu pozla veda etti. İstanbul konserinde Yıldız Tilbe eteğini makasla kesti. Beren Saat'in iki farklı günde çekilen iki farklı fotoğrafı sosyal medyada büyük gündem yarattı. Ünlü oyuncunun AVM stilinden siz en çok hangisini beğendiniz? Nişantaşı'nda karşılaşıyoruz güzel oyuncu Pelin Karahan'la. Şan dersinden çıktım diyor. Oyunculuktan sonra şarkıcılığa mı göz kırpıyor acaba?
Şu an dersten çıktım, şimdi dans dersine provasına yetişeceğim. Müzikal için hazırlanıyoruz, öyle bir koşturma var.
Meğer Haldun Dormen'in sahnelediği bir müzikalde rol alacakmış güzel oyuncu.
Haldun Dormen yönetiyor. O da inanılmaz disiplinli. Çok çalışıyoruz, yani gece gündüz çalışıyoruz diyebilirim. Ama çok güzel, başarılı olacak.
Son zamanlarda kendini iyice spora verdi, mum gibi de eridi Pelin Karahan. Ama kendisini pastaneden çıkarken görüntüledik. Diyeti bozdu mu acaba?
Diyeti bozmak değil zaten artık. Full diyet yapmıyorum da arada artık tansiyonum düşmesin diye dansa gitmeden bir şeyler almam lazım. En masumunu seçtim. <laughs>
Fantezi müziğin sevilen isimlerinden Metin Şentürk'ü daha önce defalarca komedi filmlerinde izledik. Ancak ünlü şarkıcı bu kez sağ gösterip sol vuracak ve seyirciyi ağlatacak.
Afrikalı Ali benim çok sevdiğim, radyolardan hepimizin tanıdığı, senaryosunu onun yazdığı bir filmdi. Küçük bir misafir sanatçı rolüm var. Çok da severek gittim. İnşallah başarılı da olur.
Hem sesiyle hem şarkılarıyla gönüllerde taht kurmuş bir isimdi Murat Göğebakan. Şarkıcının doğumundan itibaren mücadele içinde geçen yaşamı, hala milyonlarca hayranının dilinden düşürmediği şarkıları, kalbinin önce aşkla sonra aşk acısıyla karşılaşması ve hastalığıyla mücadelesi film olacak. 2014 yılında vefat eden Murat Göğebakan'ı kimin canlandıracağıysa merak konusu oldu. Bir yıllık sevgilisiyle aniden evlilik kararı alan ve erkek babası olmaya hazırlanan Nihat Doğan, eşi Arzu Hanım'la birlikte bir dostunun düğününe katıldı. Karnı burnunda hamile Arzu Doğan ilk kez görüntülenirken ünlü çiftin heyecanı yüzlerinden belliydi. Bu arada Arzu Doğan'ın kolundaki pırlanta bilezik ve devasa tek taşı da dikkat çekti. Tescilli güzel Şevval Şahin bir AVM'de köpeğiyle alışverişe çıktı. Şevval Şahin her geçen gün kilo vermiyor, resmen eriyor. Acaba bu aşk acısı yüzünden mi diye düşünüyor insan. Sevgilisi Murat Kazancıoğlu'nun ailesi tarafından istenmediği iddiası vardı.
Ama ben her sizinle konuştuğumda hiç söylemediğim şeyleri yazıyorsunuz.
Mesela ne oldu en son?
Güzel de bir ilişkiniz var mesela.
Evet ama işte söylemediğim şeyleri